Selamünaleyküm sevgili dostlar. Burası ee, Kırklareli merkezde bulunan Kültür ve Sanat Evi. Buraya giriş ücretsiz. Ee, Gönül Dağı'ndaki Ramazan'ın evine benziyor yapı itibariyle.
O yastık müjde yastığıdır. Gelinin evden çıkacağı eskiler bu şekilde müjdelerler.
Damat tıraş odası.
Baba.
Hı.
Burada hapishane çeşmesi varmış.
Müjdelerlermiş.
Hapishane çeşmesinde ilk evlenenler orada buluşurlarmış yani.
Cam içerisinde eski bir Türk gelinliği görüyoruz. Arkadaşlar şimdi gezmeyelim, anlatımı binayı öyle gezelim.
Gelenekmiş bu.
Adına ismi veriyordu o zamanlarda. Üzerinde bir hırkası bulunuyor. Çünkü Trakya'da düğünler hasat bittikten sonra havalar serinleyince yapılıyordu. Bu yüzden üzerinde hırkası bulunuyor. Son odamız Peçka odası. Peçka Rusça'da soba anlamına gelmektedir. Şöyle yaklaşabiliriz. Elimizde halen kilden yapılan bu sobalarda Kırklareli ekmeği pişirilir. Üzerlerinde yemekler ısıtılır. Tabii son dönemde kil yerine daha çok döküm olarak kullanılıyor diyebiliriz. Yine sofra düzeni oturma sofrası şeklindedir. Üst katımızda bir adet pekmez odamız var. Bu odamızda kışlık hazırlıkları göreceksiniz. Pekmez, yufkalar, erişte makarnaları ve tarhanalar bulunmakta. Projeksiyondaki görüntüde bir teyzemiz pekmez hazırlığı olacak Boyralı köyünde kara kazanlarda oturma Burası açılacağı zaman o teyzemiz yaşlı ve hasta olduğu için dönemin valisi onun bağlı yemekleri yapmış.
Burası hapishane çeşmesiymiş.
Selanik Seccadesi göreceksiniz. Duvarda büyük bir Selanik Seccadesi. O da önemli eserler arasındadır. Peynircilik odamızı gördükten sonra en alt kata inecek. En alt kattan da gelmiştir. Ama tabii o dönemlerde seri üretim olmadığı için iki bin on yılından itibaren kooperatifleşerek halkımız bu ürünü üretmeye başlamış. Şimdi sırayla gezip üst kata çıkacak. En son en alt kattan çıkış yapacaksınız. Broşürlerden okuyabilirsiniz. Instagram'da bizi takip edebilirsiniz.
Yağla dondurulmuş çömlek fasulyesi, bal kabağı, elma.
Wow. Aa, elmalara bak, gerçek gibi.
Burası peçka. Rusça'da soba anlamına gelen bir sözcükmüş. Peçka. Ha, bu peçka mı oluyormuş?
Buradan geçit var baba.
Hı hı, tamam. Hadi çıkalım. Çıkıyoruz.
Bak buradan geçit var.
Nereye geçti var?
Diğer odaya.
Orayı görmedik mi? Ha, bebek odası mı bura?
Evet.
Ha, bebek odası.
Bir de şurada.
Ses ses yok. Şurada bebek uyuyor.
Burada da kına şeyi var.
Ses. Orayı gördüm. Eski perdeler. Beşiklik. Çıkalım diğer tarafa. Gidiyoruz.
Bunlar
Yukarı çıkıyoruz. İkinci kat kıyafet ve gündelik yaşam.
Yani burası Kırklareli'nin yöresel eski kullandığı kıyafetler, yiye, giyecekler işte. O ana, o zamanlara ait şeyler, yapımlar. Peynir yapımı da. Burada peynir yapımının nasıl olduğunu gösteriyor.
Ben bütün onlardan.
Önce kazanda kaynatıyorlar bak, sonra burada süzüyorlar. Tamam. Eski tencereler, kazan,
Kilim mi deniliyor bunlar? Ne deniliyor şu yerdeki? Yerdeki halıya ne deniliyor? Kilim mi?
kilim.
Ama peynir mi bu?
Çıkıyoruz. Evet, diğer odaya geçiyoruz. Bunlar da yöresel kıyafetler. Eski yöresel kıyafetler. Kırklareli'nin panoraması. Çok güzel çekmişler. Halı dokuma. Bak teyze de yüne eriyor. Görüyor musunuz?
Şey yapıyor.
Yüne eriyor işte. Yünden ip yapıyor. Sonra böyle halıya dönüşüyor işte bakın. O iplerden.
Nerede?
Bak.
Arkaya ses de koymuşlar gerçekten.
Evet, gerçek böyle şey yaptı, gıcır gıcır yapıyor ya. Tarhana ve pekmez yapımı. Burada tarhana ve pekmez yapımı varmış.
Tarhana pekmez yapılıyor.
Evet. Tarhana burada eliyorlar.
Anne pekmeze bak.
Ne oğlum?
Baba pekmeze bak.
Ne oldu Tüla? Gel. Evet, çok güzel teyze. Şimdi en alt kata mı iniyoruz? Hadi gelin. En alt kata iniyoruz şimdi. Evet.
Aa bak şey bu.
Orada tarlalarla, ırgatlıkla alakalı şeyler.
Ütü var. Ütü var.
Evet, gördüm gördüm. Hepsini çektim.
Bu hangi tarafta?
Evet.
Giriyor mu?
Hı hı. Gelin. Şimdi aşırmalar bak. Su bakraçları, stiller. Bunlar da eski tabaklar. Bizim de vardı, biz kullanırdık. seksenlerde falan. Evet, burada da çömlek yapımı.
Bak şu sobaya bak.
Evet, bak fırın çok güzel.
Fırın gibi bu.
Bunu bizim Sinan'a gösterelim de aynısını yapsın bunu.
Ekmek kokusu var. <laughs> Annem dedi ki bunlar kırıldığı zaman sizi toplatırmış bunlardan.
Tamam yavrum.
Sonra size yapar mı? Yapar mı?
Burada sepet yapımı.
Bunlar neyle yapılıyor? Buğdaydan mı şeyinden mi?
Yok. Ee, özel süpürge şey otları var.
Neyle yapılıyor?
Ee, hasır, e, hasır, hasır tipi süpürgelik bitkiler var.
Saman. Samandır.
Onların özel isimleri de şu an adlarını unuttum. Biz de topladık. Mesela peygamber şeyi var. E, peygamber çiçeği mi diyorduk ona? Ya, unuttum ismini. Biz toplardık bunlardan da. Bunlar yani özel yetiştirilmiyor. Dağda bayırda yetişen otlardan yapıyorlar.
Gövde işe yarıyordu.
Evet, bu kadar. Kültür Sanat Müzemiz bu kadar.
Anneyi çek, anneyi çek.
Görmüş olduğunuz gibi odunlarda çok güzel dizmişler. Fırınımıza.
Bir tane çalar mı?
Vay, çömlekleri de koymuşlar.
Çalak mı bir tane? Bizim tarlaya götürürüz.
Değil mi? Süper olur.
O bunu diyorum.
Espri kızım ya.
Bunu da alırız. Taşıyabilirsek.
Videomuz burada sona erdi. İyi günler dileriz.